Külfeti bölüşelim mi? Korona bize ayna tuttu ve kusurlarımızı gösterdi. Neyimiz eksik olduğunu anlattı. Yardımlaşmanın keyfiyet olmayıp zorunluluk olduğunu ilham etti. Karun kadar malın olsa ne fayda? Virüs zulmetmekte herkese eşitlikçi davranıyor. Anladık ki bu süreçte her birimiz sorumluluk sahibiymişiz. Kimimiz evine dahi gitmeden hastanede hizmet verirken, kimimiz evde kalarak salgının hızını kesmeye çalışıyor. Olanın olmayana, bilenin bilmeyene borcu olduğu söylenir. Ancak şimdi bunun hayattaki karşılığını görmeye başladık. Salgın sürecinde komşu yardımlaşması arttı. Patron işçi ilişkisi işbirliğine doğru evrildi. Kamu yapması gerekenleri kavramaya başladı. Ev sahibi kiracı arasında dert bölüşme kültürü yeşerdi. Kan ağlayan esnaf birbirini gözetir oldu. Yine bu süreçte derdi paylaşmayanların da insafsızlığına tanık olduk. Fırsat bu deyip suyu, gazı, elektriği zamlayıp müşterisine kazık atanları da gördük. Onları asla unutmayacağız. Çekemem bu derdi, bölek seninle. Karşılığını veremeyen birine bir iyilik yapmadıkça mükemmel bir gün yaşamış sayılmazsın. Hele ki korona günlerinde, salgın sürecinde. Külfetleri paylaşım kültürünü yeşertmeliyiz. Sorum şu, korona için bugün kiminle ne paylaştım?